Teşekkürler. Neler yapıyorsunuz efendim? Göremedik sizi de. Kameralar yok, kusura bakmayın.
Yo, estağfurullah, estağfurullah.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederiz. Çok iyi gidiyor. Her şey yolunda.
Çiçekleri soralım, bir kutlama mı vardı?
Yok, hayır, tur atarken aldım.
Çok romantiksiniz.
Kuruluş Osman'ı soralım hemen.
Sağ olun.
5. sezonu geride bıraktınız. Ya 5 sene dile kolay.
İyi yakaladık diyorsunuz değil mi?
Evet.
Ha?
Neler söyleyeceksiniz diziyle alakalı? Çok da güzel gidiyor.
Abi
Valla ne diyebilirim ki? Devam ediyoruz. 5. sezon, sezon finali verdik.
Hı hı.
Her şey yolunda. Öyle söyleyebilirim.
Fahriye Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Burak Bey de sürekli yurt dışlarına gidiyor. Çok da güzel sevgiler alıyor, övgüler alıyor. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Çok güzel. Çok güzel.
Hı hı.
Halledelim mi?
Bir de özellikle sormak istiyoruz. Bununla ilgili bir kıskançlığınız oluyor mu acaba?
biraz geri gel. Biraz geri gel.
Yok canım yani.
Peki. Peki tamam o zaman. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Biraz daha yavaş.
Yok biz zaten sorun yok.
Hadi beyler kolay gelsin.
İyi geceler. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin.